Pırıl.
Evet.
Ada nerede, gördün mü Ada'yı?
Ee, şu tarafa gittiler az önce. Ha, Bora Bey, e, az önce dediysem iki üç dakika falan oldu.
Ne demek oluyor yani iki üç dakika?
Ama merak etmeyin, hala fotoğraf odasındalar. Ya Rüzgar Bey grafik bölüm başkanı oldu ya. Haberiniz var değil mi?
Aa, benim haberim yoktu ya. Senin nereden haberin oldu Pırıl?
Bora Bey, bu şirkette yaprak kımıldasa benim haberim olur.
Vay be. Pırıl, biliyor musun? Gurur duyuyorum seninle. Gurur duyuyorum ama işine bak. Tamam mı? Kendi işine bak.
Tamam.
Ali!
Gelme peşimden.
Ya bir saniye dur.
Gelme. Hiçbir saniye dur falan değil.
Ne oluyor?
Evliymiş bu. Evliymiş. Böyle iş mi olur ya? İnsanlara güven kalmadı yani şey kalmadı. Ben gidiyorum.
Ya Bora Bey her şey mahvoldu ya. Ali!
Selin! Ali! Allah kahretsin.
Gerçekten ama gerçekten sana acıyorum Rüzgar. Üç ya. Üç koca yıl sen beni kullandın. Allah kahretsin.
Hayır, kullanmadım. Kullanmadım. Her şeyi sen yaptın. Bile isteye sen yaptın. Yalan mı? Lütfen şimdi bunlar için beni suçlama. Ama senin dediğin gibi gerçekten doğru. Bir şey değişir, her şey değişir. Ben de değiştim. Ve şimdi senden ikinci bir şans istiyorum. Seni geri kazanmak istiyorum.
Şans. Ben sana evliliğimiz boyunca şans verdim Rüzgar. Şimdi benim tek istediğim senden boşanmak, kurtulmak.
Ada! Evlilik hikayesi patladı.
Allah'ım. Şimdi şu an canımı al da kurtulayım. Çünkü başka kaçış yolum yok.
Böyle olacağı belliydi zaten Ada. Yani böylesine büyük bir olay daha ne kadar saklanabilirdi ki?
Bora Bey, ben size gerçekten...
Selin daha bunu en başından yapmalıydı. En başından söylemeliydi Ali'ye.
Selin?
Evet Selin. Selin Ali'ye söylemiş evlilik olayını. Ali bastı gitti. Selin de peşinden gitti.
Ha, Selin.
Aa Selin.
Ha Selin.
Canım Selin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ee, benim dış çekim işlerim var. Ben onları halledeyim.
İyi git hadi, kolay gelsin.
Bora Bey, yani siz diyorsunuz ki Selin Ali'ye evlenip boşandığını söyledi, öyle mi?
Ne diyorum Ada, ben yarım saattir kendi kulaklarımla duydum. Ali girdi şirkete bağırındı bağırındı. Selin evliymiş, Selin evliymiş de çıktı gitti. Doğrusu da buydu zaten. Selin en başında söylemeliydi. En doğrusu buydu.
Ah Selin, neden böyle bir şey yaptın ki?
Neden mi böyle bir şey yaptın ki? Ada, biz seninle böyle anlaşmadık mı? Sen bana söz vermemiş miydin?
Ee, evet, evet öyle ee, şey... Ben sadece bu kadar hızlı olacağını tahmin edemedim, düşünemedim.
Doğru olan buydu Ada. Dürüstlük eninde sonunda kazandırır. Belki Selin Ali'yi kaybeder ama en azından öz saygısını kazanır, merak etme. Dürüstlük kazandırır.
Ee, peki nereye gittiler, söylediler mi?
Söylemediler. Söylemelerine de gerek yok. Biz karışmayacağız. Eğer sevgileri güçlüyse eninde sonunda barışırlar. Ama değilse yapacak bir şey yok. Biz karışamayız. Tamam mı? Biz karışmayacağız Ada. Anlaştık mı?
Ya çekilir misin?
Çekilmiyorum.
Ne demek çekilmiyorum ya?
Çekilmiyorum işte.
Allah Selin Hanım, siz beni ezip geçtiniz ama ben sizi ezip geçmem, o yüzden çekil.
Ya tamam, konuşacağız işte.
Konuşmuyorum.
İyi, ben de buradayım, gitmiyorum.
Konuşmuyorum.
Konuşacaksın.
Konuşmuyorum.
İyi, gitmiyorum o zaman.
Gitme.
Gitmeyeceğim zaten. Ali in şu arabadan, delirtme beni ya.
Daha duracak mısın orada?
Vallahi sen benimle konuşana kadar buradayım.
Konuşmuyorum dedim ya ben, hayır.
Konuşacaksın.
Konuşmuyorum dedim.
Peki, bunu sen istedin.
Neyi ben istedim? Ne yapıyorsun? Silah mı çıkarıyorsun? Vuracak mısın beni? O ne?
İn arabadan, sıkarım.
Sıkamazsın.
Sıkarım. Ali bak sıkarım. Öyle mi?
Sıkamazsın.
Heh, sen istedin yani. Bunu sen istedin Ali'ciğim. İn şimdi arabadan. İn dedim. İn.
Hem boğuluyorum hem kör oldum.
Yürü. Yürü. Düz yürü. Yürü.
Nereye düz yürü?
Sağa dön. Dön. Yürü.
Çok kötü oldum ama. Nef nefesim de daraldı.
Yürü ya. Yürü.
Yürüyorum, görmeden nasıl yürüyeyim ya?
Ben sana ne dedim Ali? Neyi boğacaksın lan?
Ne dedi? Ne dedi? Ah!
Allah Allah.
Ah!
Güzellikle söylüyoruz olmuyor ya.
Oh! Görmüyorum.
Sus.
Boğazım ne?
Göremezsin tabii. Nasıl göreceksin?
Ha? Ne yapıyorsun? Kaçırıyor musun beni? Ne yapıyorsun sen?
Evet, adam kaçırıyorum. Var mı ya? Var mı?
Yanıyor her yer. Kör oldum. Kör oldum!
Bora Bey.
Ne?
Selin'i aradım. Cevap vermiyor. Ali Bey'i de aradım. O da cevap vermiyor.
Ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun orada? Karışma. Koskoca insanlar üstesinden gelirler. Gelemezlerse yollarına bakarlar. Karışma.
Ama bu haksızlık.
Ne haksızlık?
Selin'in...
Ne Selin'in Ada?
Bora Bey.
Efendim Pırıl.
Selin Ali'yi kaçırdı.
Ne? Kim kim kaçırdı?
Selin kaçırdı Ali'yi.
Ne?
Ne?
Ya kaçırdı.
Ne? Nasıl? Selin? Ali? Yok ya.
Ah gözüm. Gözlerim hatta. İkisi birden yanıyor çünkü. <laughs> Ya nasıl oralarda nasıl oynadım? Bu camlardan çıkıp böyle sana bağırmalar güzel dem ama ha.
Vallahi içinden oyuncu çıktı ha.
Ha, değil mi? Öyle. Sen de kaputu çökertiyordun vura vura. O da gözümden kaçmadı ama canın sağ olsun ha.
Ee, o Pırıl oradan izliyordu ya, şimdi yukarıya yetiştirir hemen. Bir şey söylemeyecek misin Ali? Çok kızdın değil mi bana?
Kızdım. Kızdım. Ama evlenip boşanmana değil. Bunu bana söylememene kızdım.
Ya tamam haklısın ama ben seni kaybetmekten korktum.
Selin. Her insan hayatında birini bulur. Ama önemli olan birbirini bulmak. Asıl değerli olan o. Bunu bulmuşken de buna sahip çıkmak lazım. Değerini bilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani hayat kısa sonuçta.
Aşkım ya. Of. Ödüm koptu.
Ay. Öpüşelim mi? Ha?
Ali.
Ne?
Ey Allah'ım ya.
Ne? Biraz önce hayat kısa dedim şeyde onları anlatırken hak verdin. Bu da hayatın bir parçası işte, güzel bir parçası.
Hemen başladın sen de.
Neye başladın hemen ama? Neye başladın hemen ama? Evet, darısı kuzenin başına artık.
Bora Bey'in mi?
He.
Ne alaka ya?
Şey, adaya aşık işte bildiğin.
Vallahi bizim kız da hiç boş değil. Ama ben Bora Bey'den öyle emin değilim, söyleyeyim de.
Ben eminim. Geçen bir rüya görmüş, anlattı bana. Ondan sonra emin oldum ben.
Ne diyorsun? E o zaman biz bir şey yapalım.
Nasıl bir şey?
Ya böyle Ada ve Bora'nın ilanı aşk etmelerini sağlayacak bir şey. Böyle salacaklar.
Ha, öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Bir oyun yapmak. Onlara büyük bir oyun yapmak lazım aslında ha. <laughs>
<laughs> Ay sus ya.
Tamam tamam. <laughs> Aha. Aha. Bora.
Aa beni de Ada arıyor. Ne yapacağız, açacağız mı?
Yo hayır, açmayacağız ki biraz bir daha böyle meraklansınlar, gerçekçi olsun diye. Tabii. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Benim önceden mutfağında staj yaptığım bir otel vardı, oraya gideriz. Sahibi de çok tatlı bir kadın.
Aa, Ali. O kadını da oyuna dahil ederiz. Çok kafa kadındır ha.
Beni otele mi götürüyorsun ya? Ha? Ne yapacaksın otelde?
Ey Allah.
Kötü emellerine mi alet edeceksin beni? Öyle mi? Böyle bir e, paçavra gibi kullanıp bir köşeye mi atacaksın? Öyle mi olacak?
Ali ya başladın yine ha.
Vallahi gazoz içmem. İçmem.
Benimkini içersin aşkım.
Aa içemem vallahi, kusura bakma. Ne kadar var? Otele çok var mı?
Ben tahmini bir yarım saat dayanırsın artık.
İyi bakalım, tamam. <clears throat>
Yok mu, açmıyor mu? Ada. Teyzeye sor, komşuya sor. Sor.
Ha! Nesrin teyze, Nesrin teyze. Selin gördün mü Selin'i?
Yok kızım, sabah çıktığını gördüm ama bir daha gelmedi. Ne oldu?
Hadi desene. Selin adam kaçırdı desene. Söyle.
Kim kaçmış?
Hadi.
Yok yok, bu da işine geleni duyuyor.
Hadi.
Yok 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 öyle bir şey. Tamam, ararım ben onu.
Ararsın, ararsın. Şu anda nasıl bir saçmalığın içindeyiz farkında mısın? Benim aklım almıyor ya. Çok saçma. Selin Ali'yi kaçırıyor. Senin arkadaşın benim kuzenimi kaçırıyor. Ben anlamıyorum, anlam veremiyorum yani.
Ben de anlam veremiyorum Bora Bey. Ben de sizin kadar şaşkınım. Onları bulduğumuzda sorarız ne yaptıklarını.
Hayır ben polise de gidemem Selin Ali'yi kaçırdı diye. Utanırım bunu söylemeye ben.
Çok affedersiniz Bora Bey ama ne olmuş? Ne olmuş? Kadın erkeği kaçıramaz mı? Bu söylediğiniz cinsiyetçi bir yaklaşım değil mi? Niye utanıyormuşsunuz?
Çok affedersin adacığım ama Selin Ali'yi kaçırıyor. Ben bunu söyleyince bana yakışmıyor ama Selin Ali'yi kaçırınca Selin'e yakışıyor öyle mi? Selin'e yakıştı mı yaptı?
Tamam tamam Bora Bey, hadi bir yol yordan bulun hadi.
Ada kızım ne oldu?
Yok bir şey yok. Yok bir şey. Üf. Meraklı.
Ada benim ne yapacağımız hakkında en ufak fikrim yok. Takdir edersin ki ilk defa başıma geliyor böyle bir şey. Olağanüstü bir durum olduğu için Selin Ali'yi kaçırıyor, olaya bak.
Bora Bey yani iğnelemeleriniz bittiyse konuya odaklanalım ve çözüm yolu bulalım. Lütfen hadi bir çözüm yolu bulalım hadi.
Lütfen sen çözümü bul, ben yolu bulacağım hadi. Hadi sen başla.
Ee, Ali Bey'in gideceği yerlere mi baksak?
Ya benim nasıl aklıma gelmedi ya?
Ya hadi gidelim.
Ada, Pırıl'a sorduk değil mi? elli defa sorduk. Ne dedi? Dedi ki Selin Ali'nin gözüne sprey sıkmış, arabaya bindirmiş, kaçırmış dedi. Ne yapacak? Selin araya soracak tabii. Diyecek ki Ali'ye, ya Ali, Ali sen nereye kaçırılmak istersin? Ali de Selin'e cevap vermiştir. Ya ben hep şuraya kaçırılmak istiyorum ya falan demiştir.
Aa Bora Bey ama hiç yardımcı olmuyorsunuz ki.
Olmuyorum yardımcı yardımcı.
Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Hep olumsuz, hep olumsuz.
Ben olumsuz düşünüyorum ha.
Olumsuz, çok olumsuz.
Sen kal burada teyzenle, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Gelme.
Ben de geleceğim.
Gelme sen.
Ben de geliyorum.
Gelme.
Ada kızım ne olmuş?
Ay adanın. Yok bir şey. Nesrin teyze ne olabilir? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Selin nerede?
Ya Selin patronu kaçırdı.
Ne diyorsun? Duydun mu? Selin patronu kaçırmış.
Oha! Kızlar, patronu kaçırmışlar.
Bora Bey mi? Kim kaçırmış? Tuğçe Hanım duydunuz mu? Bora Bey'i kaçırmışlar.
Kim kaçırmış ya?
Ada.
Ne?
Ada Bora Bey'i kaçırmış.
Nasıl ya?
İçim sıkıldı. Gerçekten içim sıkıldı ya. Sürekli bir aksiyon, sürekli bir... Aha. Tuğçe arıyor.
Ay. Aa.
Açmayacak, konuşamam şu anda. Kusura bakmasın.
Ta.
Ne?
Beni de arıyor. Ay kesin duydu, kesin duydu. Şimdi bir sürü laf edecek.
Açma.
Aa!
Ne? Telefonu kapandı. Bravo.
Şarjım bitti. Bir bu eksikti.
Tamam, tamam. Ada, Ada, Ada. Ada bakar mısın? Ağlama. Benim telefonum var, sıkıntı yok.
Ama bir bu eksikti ya.
Ay Tuğçe. Efendim Tuğçe. Aa, ne diyorsun? Nasıl olur? Ay. Ay.
Aa, Belma Hanım, hayırdır ne oldu?
Ay.
Belma Hanım. Ee, Hanife. Hanife.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Of Yasemin. Yasemin. Kız sen neredesin sabah beri? Ha? Yandık biz, yandık.
Ne oldu ki?
Ada Bora'yı kaçırmış. Daha ne olsun?
Hı?
Kız. Yasemin. Yasemin. Ah Yasemin.
Bayıldım.
Yasemin. Bak duyunca onun da aklı gitti. Görüyor musun? Tamam tamam kardeşim tamam halledeceğiz. Halledeceğiz.
Ben arıyorum artık.
Ha ara ara gönderelim artık adresi.
Tamam gönderelim o zaman, biraz hızlanalım çünkü onlardan önce varabilelim. <clears throat>
Çok garip bir gün oldu bu. Gerçekten. Ha, arıyor.
Aa!
Ali arıyor bir dakika.
Aradı.
Tamam.
Aç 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 aç.
Ada bir... Ada.
Tamam tamam hadi.
Kuzen.
Ali neredesin oğlum sen? Ha? Ne bu saçmalık?
Kuzen fazla vaktim yok, beni dinle. Ee, bu Selin beni kaçırdı. Selin'in içinden manyak çıktı. Evet manyak çıktı. E, bagajda falan böyle satır var, bavul var. Ne yapacak beni eşit parçalara mı bölecek bilmiyorum. Ben şimdi gittiğimiz yerin adresini sana atacağım. Ee, sen de... Eyvah geliyor, geliyor öldürecek beni. Kapatmam lazım kuzen, kusura bakma, bay bay.
Ali!
Ah!
Ali şaka mı bu? A
Ay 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 bu gerçek miymiş ya? Bu gerçek miymiş? Bu ger ah Selin. Ah Selin gözün kör olsun Selin. Selin düşürdüğün duruma bak beni Selin.
ben yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum ben. Ne oluyor şu anda hiçbir şey anlamıyorum Ada.
Çok saçma, çok, çok saçma. Çok.
Al işte annem arıyor.
Aa, ananas.
Ada dur sus konuşma. Tamam dur. Anne! Anne bak şu anda hiç konuşamam, hiç sırası değil tamam mı?
Ay Bora oğlum neredesin? Sesini alamıyorum Bora.
Bak şu anda başında öyle var ki. Konuşamam şu anda.
Ah, Ay kapattı. Ay kapattı. Ay nerelere gitsem? Ay, ay Zafer açsana şu telefonu. Ay aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Ah Zafer'cim, ah Zafer'cim tam da gidecek zamanı buldun. Ay Türkiye neresi, Japonya neresi? on altı saat. on altı saatte kim bilir neler olur. Ay Zafer oğlunu kaçırdılar, haberin yok.
Kuzum. Yasemin. Aslan dök.
Beyin travması geçiriyor olabilir.
Aslan. Sana bir şey söylemem lazım.
Ya Yasemin hiç böyle rol çalmalar falan hiç yakışmıyor. Vallahi.
Aslan!
Tamam korkma ya. Tamam korkma, tansiyondur. Sıcaklardan bana da öyle oluyor.
Ada Bora'yı kaçırmış.
Aa, açlık da yapar biliyor musun böyle? Ne?
Belma Hanım öyle söyledi.
Ne, ne dedin?
Ada Bora'yı kaçırmış dedi işte.
Bora'yı kaçırıp ne yapacakmış ya?
Kaç kez aradım, telefonu kapalı. Doğru mudur? Doğru mu diyordur? Kaçırmış mıdır? Ha?
Allah Allah.
Dök dök. Dök bana dök. Ah, ay kuzum, kuzum şükürler olsun ya Rabbim. Ah kuzum, ah kuzum geçti.
Abla felaket, felaket üstüne abla.
Ah, ah. Sen canını sıkma. Metanetli olacağız, sen panik yapma. Allah'ım Ada nasıl böyle bir şey yapar benim aklım almıyor kuzum ya.
Benim de, benim de önce, önce bir rüzgar esti. Sonra bir bora çıktı.
Ardından tayfun, tayfun üstüne. Ablam,
Tamam tamam. Ha, ah.
benim yüzüm uyuşuyor.
Ay tövbe tövbe.
Abla yüzüm uyuşuyor.
Tövbe tövbe. Aa, yok yok. Yok kuzum yok. Dur dur kuzum.
Abla ağzım bir şey oluyor.
Yok bak öyle kalıverir, yapma. Allah aşkına yap.
Aa. Ali, eskiden daha güzeldi burası. Bayağı bakımsız kalmış.
Hayatım seninle olduğumuz her yer güzel.
Aşkım.
Lütfen ama öyle aşkım diyorsun da. Telefon çekmiyor burada.
Aman boş ver ya. Nasıl olsa attık adresi. Şimdi düşerler buraya, merak etme.
Ha. O zaman birer gazoz alır mıyız?
Ali.
Ne ya? Sen dedin yolda dedin ya gazoz ikram edeceğim diye.
Hey Allah'ım ya. Taktı gazoza.
Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Aa, Şahibe abla benim, ben Selin.
Selin.
Aa, Selin, nereden çıktın kız sen?
Ya.
Allah iyiliğini vermesin sen.
Çok tatlı kadın değil mi?
Tatlı belli zaten. Tatlı bir kadına benziyor.
Ay benim Şahibe ablam ya, gel.
Evet, hoş geldin yavrum, güzel kızım.
Hoş bulduk Şahibe ablam, nasılsın?
İyiyim kuzum benim. Bu beyefendi kim?
Arkadaşım. Neyse Şahibe ablam boş ver sen şimdi onu, beni dinle. Biz buraya iki arkadaşımızı baş göz etmek için geldik. Onlara da güzel bir oyun oynayacağız şöyle ama senin bana yardımın lazım, olur mu? He de ya.
Olur.
Hmm, Şahibe ablam benim, oh.
Aç mısınız?
Açız, yoldan geldik.
Ya dur bir Ali, şimdi boş verin yemeği.
Açız. Sormanıza gerek yok.
Bak şimdi buraya iki kişi gelecekler. Onlar geldiklerinde sen burada oda falan yok de, tamam mı? Yemek sorarlarsa yemek.
Nasıl yani? Şimdi bu Selin kaçırdığı adamı otele mi getirdi?
Bora Bey, doğru geldiğimize emin miyiz?
Ne? E, navigasyon öyle gösteriyor da görmüyor musun?
Bence yanlış yere saptık biz. Öbür sokak olmasın?
Yani bence de kaçırdığı adamı otele getirmez diye düşünüyorum ben.
<laughs> Saçmalık tabii.
Yani neyse, neyse.
<laughs> Gidelim öbür sokağa bakalım.
E hadi diğer sokağa bakalım, belki oradalardır.
Hadi.
Nereye gidiyor bunlar ya?
Ne bileyim ya. Aa resmen gidiyorlar Ali. Ay dur ben halledeceğim bunu. Sen içeride kal ama. İçeride kal.
Ha.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Selin!
Bora Bey, gidin buradan. Bu Ali ile benim aramda bir mesele, karışmayın.
Kız senin ne işin var orada? Ne işin var? İn aşağı çabuk, in aşağı, gelmeyeyim oraya.
Bana bak bana. Ali nerede Selin?
Bir dakika.
Bir dakika mı?
Bir dakika mı?
Nereye? A, yapma. Ne, ne yapıyorsun ya? Kuzen! Kuzen!
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Bir dakika ya. Siz burayı nereden buldunuz? Sen haber verdin değil mi?
Gerçek Gerçek buluyorsun.
Buraya.
Güzel. <laughs> Şaka, güzel şaka. Kameralar nerede? Nerede kameralar? El sallayacağım. Nerede? Nerede kameralar?
Bora Bey çok şaka gibi durmuyor ama.
Şaka şaka. Şaka değil mi? Bak. Şakaysa güzel şaka. Bak biz onca yol geldik aradık. Bütün her yerde sizi aradık. Yorulduk, terledik, sıkıldık. Hadi inin. İnin gidelim tadında bırakın hadi. Hadi.
Bora Bey, aşk şakaya gelmez. Ali buraya yazıldı bir kere. Ya söyleyin size affetsin ya. Affetsin işte gitsin. O zaman biter bu iş.
Affetme sen de bitsin gitsin.
Yani etmem.
Gel buraya. Gel.
Kız sen ne demeye çalışıyorsun? Ne anlatıyorsun sen?
Beni en iyi sen anlarsın kanka. Aşk bu. Zamansız, kuralsız ve de amansız.
Ne diyor bu amansız mamansız saçma sapan konuşuyor.
Aşık olmuş.
Oha ne kapladım kendimi ya.
Ha, evet aşkıma bak sen ya.
Seninkine bak ya. Sus! Mırıldanma! Kes!
Mırıldanmayın.
Kanka, senin gözlerinde olan da aynı şey bu. Aşk insana delice şeyler yaptırıyor.
Senin gözlerinde olan şeyin aynısı mı? Ne demeye çalışıyor ne? Sen kime aşıksın?
Vallahi benim gözümde bir şey yok. Ben de iris var, kornea var, yeşil yeşil başka bir şey. Uydurma! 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 Bora Bey bir şey söylesene.
Bana bak lan!
Efendim?
Bana bak!
Ha?
İn aşağı gidiyoruz hadi in.
İn!
Affettim de oğlum bitsin gitsin hadi.
Öyle o kadar kolay değil, öyle bir şey değil. Yani evlenip boşanması sorun değil. Bana bunu söylememesi, dürüst davranmaması sorun.
O kanaldan yürümeyeydin keşke.
Niye?
Aa, haklı. Haklı. Affetme lan! Affedersen döverim seni, affetme. Dürüstlük en önemli şey bu hayatta. Dürüst olmayanı kimse affetmez, sen de affetme kardeşim. Arkandayım, ağzını burnunu kırarım, affetmeyeceksin.
Al işte, aferin Ali.
Ne yapacağız şimdi?
Dur dur panik yapma.
Tamam.
Bora Bey!
Ne?
Gidin buradan. Sonra tankla gelin, polisle gelin, tüfekle gelin. Ama biz bu odadan ya el ele çıkarız ya da başkalarının elleri üzerinde, o kadar.
Neler diyor ya?
Geç içeri, geç.
Tankla gel kuzen, tank.
Ne diyorsun oğlum? Çıksana odadan sen.
Gidin buradan.
Bana el kol yapma senin.
Bora Bey özür dilerim.
Gir içeriye. Ne?
Bravo. Ne güzel hallettiniz ya. Çözdünüz işi.
Ben, ben mi yaptım?
Şimdi beraber gideceğiz, döneceğiz artık evimize.
Ben mi yaptım şimdi bunu?
Ya ne kadar mantıksız. Gazını alacaksınız. Gaz vermeyeceksiniz ya.
Mantıksız mı?
Gaz verdiniz adama.
Gaz mı verdim? Ya Selin Ali'yi kaçırıyor, otele getiriyor. Bu mantıksız değil. Benim söylediğim şeyler mantıksız, öyle mi?
Mantıksız tabii. Gayet mantıksız.
Ada, sen kal burada, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Gelme.
Ben de geliyorum.
Gelme sen. Senin gelmene gerek, ben hallet...
<coughs> Merhabalar, kolay gelsin, kolay gelsin. Bora'yla siz mi ilgileniyorsunuz acaba?
Evet.
Merhabalar, ben Bora Doğrusöz. İsminiz neydi?
Şaibe.
Çok memnun oldum Şaibe Hanım. Şimdi şöyle, sizin otelinizdeki üst katlardan birinde benim kuzenim rehin tutuluyor.
Kimi diyorsunuz?
Otelinizde diyorum, benim kuzenim üst katlardan birinde rehin tutuluyor. Pardon da siz nasıl otel sahibisiniz? Hiçbir şeyden haberiniz yok. Nasıl oluyor bu böyle? Nasıl olacak bu böyle?
Tamam, anladım, bağırma. Müşterilerimizin özel hayatına karışmıyoruz. Havlu, battaniye gibi bir şey çalmadıkları sürece. Ha, eğer çalarlarsa çok pis dövüyoruz.
Dövüyorsunuz.
Dövüyoruz. Oda lazım mı? Kimliklerinizi alayım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.